Selamlar hepinize canlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evin içini, evleri toparladım. Yani evleri derken evin içini toparladım. Balkonu süpürdüm, sildim. Şuralar süpürüldü, silindi yerler falan. Buraları da ne güzel sildim. Merdiveni yıkadım. Şöyle güzel bir temizlik yaptım. Merdiveni falan yıkadım. Şuraları da yıkadım. Şu çöpleri ayarladım. Dökülecek onlar. Şimdi okula giderken atarım çöpleri. Nilay Hanım iki dakikada şu halının üzerine suyu döktü. Şunu aldı eline. Şunu aldı. iki dakikada suyu döktü. Gelme. Yerler ıslak. Sildim. Dökülen yer, suyu falan topladım. Halıyı topladım hemen. Gelme, ayağın kayar. Islak daha yerler.
Anne.
Ne oldu? Suçlusun zaten. Gelme.
Kokuyor.
<laughs> Neden korkuyorsun? He?
Ay, ay, ayağımdan kokuyor.
Numaracı. Numaracı. İki dakikada suyu döktün, ortalığı batırdın. Şu su şeyi, su kabını hemen alıverdi eline. Sen al dök yere. Bir güzel arkama döndüm, bir baktım yer göl olmuş. Yani işim bitti. Çiçekleri de sulayıp içeri geçeceğim. Bana iş çıkarttı. Halıyı topladım. Geri bir daha yer, yerleri bir daha sildim.
Anne. Anne, anne, anneciğim.
Dur kızım. Orada dur. Yavrucuğum yapma yapma. Şu da maşallah coştu bayağı ha. Bu çiçekleri, saksılara biraz bakım yapmam lazım da. Ne yapıyorsun? Hı? He? Suçlu. Ne yapıyorsun suçlu? Dur kızım. Şuna döktüm mü ben? Ne oldu eline Nilay? Sarı gülüm de açmış. Ne güzel açmış sarı gülüm. Şu biberleri de aslında söksek iyi olur. Boşu boşuna da su veriyorum ben bunlara da işte. Çünkü yiyemiyoruz bu acı, çok acı olduğu için. Şunu bir ayıklamam lazım. Şunları bir koparsam iyi olacak ya. Şey yerlerinden. Hı.
Tamam tamam.
Nilay ne? Yenilesin bir kendini. Sırf yanıma gelmek için var ya. Bak. Ne zamandan beri bakmıyorum. Su vermeyi de unutmuşuz. O yukarıda diye hep ona su vermeyi unutuyoruz. Şöyle kötü dallarını koparayım da bir kendini yenilesin. Onları da atayım çöpe. Bir daha doldurayım da suyu.
Ben gel. Ben gel.
Hı? Bu kurumadı. Kurumadı da çok aşırı güneş görmediğinden burada fazla öyle kurumadı. Ama ona o çok güneş görüyor da bir de sulamayı unuttuk hep biz bunu. Şöyle suyunu da bol vereyim. O da orada öyle çok güzel bir görüntüsü var. Şunları açmış yine.
Ayağım böyle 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 ayak kayay.
<coughs> Ay. Ne güzel. Onları çöpe atayım. Hadi geç kızım. Kalmadı, suladım hepsini. Şunu güneşe mi koysam?
Böyle ayağım kay.
Burada da hiç güneş görmüyor. O yüzden yaprakları yeşil yeşil. Nereye koysam? Şu, biraz şurada güneş görsün.
Anne. Anne.
Efendim.
Islak.
Islak şey yapma. Bunu bu, mecburen buraya koyuyorum. Çok, çünkü Nilay şey yapıyor. Bu da aslında ayıklanması lazım. Şu kötü dallarının koparılması lazım. Hatta bunu buradan çekmek istiyorum aslında şeyi yani şu zebrayı. Zebra. Zebra mı? Neydi bunun adı? Yok, telgraf çiçeğiydi bunun adı.
Aa, anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Ne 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 anneciğim anneciğim anneciğim. Heh.
Bakalım.
Sadece aloe vera kalsın burada.
Abartmışsın.
Burada bir dal var da onu da sonra artık şey yapayım.
Uyuyayım. Ne kocaman.
Burada kaktüs aranjmanı yaparım dedim. Yapamadım, kaldı.
Kocaman.
Ne yapacaktım? Aklımda bir şey vardı benim. Heh, şunları oraya koydum. Onları hemen hemen bir çöpe atayım.
Ayağım.
Hadi. Şu poşetin içine atayım.
Ayağım, ayağıma.
Canlarım, nasılsınız? İyi misiniz?
Ben ne yapayım?
Sen ne yapacaksın? Bekleyecek misin?
Ben hiç pek de şeyim yok, ayaklarım ağrıyor.
E tamam, git yat o zaman sen.
İyiyim yani. Hatta uyuyamazsam gelirim yani.
Tamam tamam. Tamam.
Ali bugün uyku uyuyamadı. Hastane işleri vardı onun. Hastaneye gitti geldi. Ee, Yakup'u aldı. Hastane dönüşünce Yakup'u aldı geldi. Sonra gitti Aytuğ'u aldı geldi falan. Uyuyamadı. Şu an saat üç buçuğa geliyor. Daha yeni yatacak. Ben de yavaş yavaş akşam yemeği hazırlıklarına geçiyorum. Hani ben de dedim ki kolay basit bir şeyler hazırlayacağım. Alper de gelmek üzeredir. O yüzden hani yemek ye öyle yat dedim. Yemek yersem uyuyamam diyor. Şimdi de bana soruyor, ne yapıyor? Yemek yemez dedim, sen bilirsin diyor. Ayaklarım çok ağrıyor. Dedim hadi yat. Sen dedim git yat. Ee, ne zaman uyanırsan o zaman yersin yemeğini. Çünkü normalde hani sabah uyuması gerekiyor. Uyuyamadı. O yüzden. Şimdi e, gelirken de şey demiştim. Tavuk kıyması al demiştim Ali'ye. Onu almış. Onu şöyle bir paketlere paylaştıracağım. Buzluğa atacağım. İki, e, iki tabaktan almış. İki tabak yani. Şöyle ayarlayayım. Ay açılmıyor. Bugün uyuyamadı hastane işi olunca. Ee, hastaneye niye gitti diye şimdi belki merak edersiniz. Ali'nin raporlu ilaçları var biliyorsunuz. Biri kalp ilacı, biri de tansiyon ilacı. Yüksek tansiyon ilacı. Ee, o yüzden onun raporların, o ilaçların raporlarının yenilenmesi gerekiyor. Bunlardan, bunlar için de tahlil vermesi gerekiyordu. Bu yüzden dahiliyeye gitti, tahlil verdi. Tahlil sonuçları da yarın çıkacak. Yarın öğleden sonra çıkacakmış. Ee, o yüzden bugün uykusuz kaldı. Yani uyuyamadı anlayacağınız. Şimdi uyuyacak. Yoksa ben bugün de normalde şey yapacaktım. Ee, tavuk e, tavuk kıymasıyla patates rendesi, patatesi rendeleyecektim. Bazen yapıyorum. Eğer aklınızda kaldıysa patatesi rendeliyorum, tavuk kıyması katıyorum, soğan rendeliyorum, maydanoz minik minik doğruyorum. İşte mücver tarzı iki yumurta kırıyorum, un, baharatlar, salça falan karıştırıp yağda onu kaşıkla döküp döküp yağda kızartıyorum. Mücver gibi aynı. Ondan yapacaktım. Alper çok seviyor. Şimdi zaten o yüzden dedim e, tavuk kıyması al diye. Evde de kalmamış. Normal kıymayla da olur da biz tavuk kıymasıyla daha hafif oluyor. Öyle seviyoruz. Yoksa normal kıymam var. Şöyle. Ee, Ali dedi ben dedi artık hani yemeğe kalamayacağım. Yatacağım. İstiyorsan yarın yap dedi. Ee, Alper de zaten Alper de kıymalı yumurta falan. Ha, Aytu da gelirken Sarıyer börekçisinden börek almışlar gelirken. Onu şimdi onu yiyor.
E, o zaman dedim yani ben niye yapayım? Alper de dün, dün Alper'in canı kıymalı yumurta istiyordu. Tavuk kıymasıyla ama özellikle. Anne dedi öteki kıyma da olur, et kıyma da olur ama dedi tavuk kıymasıyla canım istiyor falan deyince. E dedi Al, şey, Alper, Ali de dedi ki o zaman dedi Alper'in de canı kıymalı yumurta istiyordu. Sen ona gelince bir kıymalı yumurta yap. E, siz kendi aranızda bir şeyler yiyin, ben de kalkınca bir şeyler yerim dedi. Öyle olunca ben bugün tavuk patates köftesini yapmaktan vazgeçtim. Yarına yapacağım. O yüzden bugün şimdi şey için ee, ne onun adı? Kıymalı yumurta yapmak için şey yapayım. Şöyle iki tabak kalmış. Yani iki tabak zannedersem iki kilo tavuk kıyması. Çektirdi onu da orada şeyde. Hani bazen diyorlar ya ay tavuk kıyması kesinlikle yemem, ne olduğu bellisiz falan. Öyle değil arkadaşlar. Tavuk butunu, pardon tavuk göğsünü alıyorsunuz. Yani siz diyorsunuz ki şu tavuk göğsü olsun. Biz mesela burada Beyza Tavukçuluk'ta tavuk göğsünü alıyor. Sizin gözünüzün önünde e, kıyma makinesinden geçiriyor, paketliyor, veriyor. Tavuk kıyması bu şekilde. Yani yoksa öyle ne olduğu bellisiz tavuk kıyması falan değil arkadaşlar. Yani bunu da kim niye bilmiyorum, ben başka yerde ben hazır tavuk kıyması görmedim. Biz burada tavuk kıyması alacağımız zaman bu şekildedir yani. Göğüs. Hemen gözünüzün önünde tavuk göğsünü çekerler, verirler. Ha, ona da güvenmiyorsan tavuk göğsünü alırsın, kendin çekersin. Ama ne gerek var? Benim gözümün önünde zaten tavuğun göğsünü alıyorlar. Benim gözümün önünde kıyma makinesinden geçirip paketleyip veriyorlar. Daha ne yani? Öteki et kıymadan farkı ne? Değil mi? Bence. Gerek yok yani bu kadar da. Ve çok da güzel oluyor. Tavuk kıymasının birçok şeyi lezzetli oluyor. Makarnası falan olsun. Biraz biraz daha paylaştırayım. Şu sanki az oldu. Telefonu kapatmak zorunda kaldım. Daha doğrusu kapatmak zorunda kalmadan kendiliğinden kapandı. Sağlık ocağından aradılar da şimdi. Ee, heh, bu arada sağlık ocağındaki hemşireyle konuşurken çay kaynadı. Şu anda çayı demlemeyi unuttum. Neyse bir hemen demleyi vereyim. Ay döktüm.
Ben bunu şey yapmamışım. Kapatmamışım tam olarak. Sabah havlular, bornozlar hepsi yıkandı. Arka balkona serdim. Sonra sofralar, banyo paspası, ön kapının paspası. Ee, işte onları böyle tek tek attım. Kısa programda attım hep onları da. Onları da serdim. Sabahtan beri işte bulaşıktır, evi derle topla, balkonu süpür sil, bilmem ne bilmem ne, bu işlerle uğraşıp duruyorum. Çamaşırlarım var. Artık şu yemek faslını da geçireyim. Ee, iki sepet çamaşırım var. Onları katlayacağım. Ben bir yandan şu yumurtayı koyayım. Niye koymuyorsam. Alper gelene kadar yemeğimizi hazır edelim ki. Yemek yiyelim. Sonra ancak çocukların ödevleri, dersleri. Şunu da koyayım. Ağırdan ağırdan. Kolumu şöyle bir olacak. Daha var içinde. Onu da biraz şey yapacağım da. Gerçi yarına da ayırmam lazım. Yarın da işte o dediğim patates köftesini yaparım. Hı, biraz daha şey. Ne yaptım ben? Ha, şuraya koymuşum. Efendim anne. Vereyim. Anne, pirinç deyince aklıma ayçiçek yağı geldi. Yağımız yok. Ayçiçek yağı lazım.
Ne yapacaksın anne?
Şunu dedim de. Eskiden musakka yaparlardı. Şeyler, sarma gibi olurdu. Bugün bir şey
Hmm.
Oyunda yürüdüğüm aklına geldi mi? Oyunda yürüdüğüm aklına geldi mi oyunda?
Kızım, nerede kızım benim?
Uyuyor uyuyor.
Niye mi?
He.
Evet.
Uyandı mı yoksa? Ha, uyanmış. Şunu anneme vereyim. Ay uyanmış benim prensesim.
Kızım, güzel kızım ne yapıyor?
Kurban olurum.
Tatlı kızım.
Uyanmış.
Ötekiler yapıyor mu?
Ha?
Öteki yaptılar.
Ne?
Canım ya.
Yok. Hmm. Ne yaptın? Ne yaptın yemeği?
Ben ne yapmadım? Evde böyle kömür çorbaya temizledim.
He.
Şey koydum, verdim yerisini gitti şeylere.
Hmm.
Gömdürdü. Yapamadım. Kızım.
Ya şeye yakın. E, yıkamamız yıkarsın köşeye ona yakın yaparız. Daha erken geri kirlenir yapanacı.
Aman güzelim.
He.
Tatlı kızım hiç gelmiyorsun, hiç gelmiyorsun. Ha. Akşamları göresim geldi seni.
Anne. Söyle aşkım. Akşam gelirim de yemek falan yiyip de ben de patatesle tavuk kıymesiyle patates köfte gibi yapıyoruz ya. Ondan yapacaktım da Alper hiç uyuyamadı, yattı. O zaman dedim yarına yapayım onu. Öyle. He?
Ne yapıyor?
Kıymalı yumurta yapacağım. Alper zaten yer. Alper de börek almış gelirken şeyden, börekçiden acıktım demiş, börek almış. O da onu yedi. Kime yapayım? Yarın yaparım artık. Gel anneciğim. Gel kızım. Kaldıralım bunu. Şunları. Annem. Aşkım. Balım benim. Tatlı kuzum benim. Su mu istiyorsun aşkım?
Oy, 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 gel. Gel otur buraya. Gel. Hoppala. Otur su vereyim. Heh. Su istedin, su vereceğim sana. İşte sumuz var ama neyse. Al aşkım. Oy oy, uykudan da yeni uyanmış, çok da nazlıymış. Doydun mu? Abinin yanına gidecek mi?
Gitmeyeceğim.
Burada benim yanımda mı duracaksın? Ha?
Duyacağım.
Oy muah, benim yanımda duracakmış çiçeğim. Oy. Oh, dur hadi.
Çilek.
Ha?
Çilek. Çilek.
Çilek mi? Kız nereden aklına geliyor çilek?
Çilek. Armut.
<laughs> Armut. Tamam. Dur armut vereyim sana. Dur aşkım.
Neden?
Tamam bir dakika dur. Düşersin. Ne çabuk şimdi bak. Azıcık bir kenarından su sıçramış şeye. Hemen bak işte başladık gene. Çıtlamaya başlayacak ocak. Hemen çıt çıt çıt. Hı. Bunu da yarınki şey için kaldırayım. Yarın patates mücver yapmaya. Şöyle paket paket yaptım arkadaşlar. Kıymalı yumurta yapmaya, kıymalı makarna yapmaya veya mesela iki tanesini çıkarıp böyle yarın yapacağım işte patates mücver, onu yapmaya falan. Böyle pratik oluyor. Ben alıyorum. Normal et kıymasıyla da yapıyoruz ama tavuk kıyması da ayrı bir güzel oluyor. Biz seviyoruz yani.